Dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Duydunuz siren seslerini. Şu an altı itfaiye arabası buraya geliyor. Bu anı kaçırmayın sayın seyirciler. Bakalım Bursa İtfaiyesi bu arabayı dört metre yüksekliğe suyla kaldırabilecek mi? Evet. Arabalar geliyor. Evet, gördüğünüz gibi arabalar önce muntazam bir şekilde yerleşiyor. Bakalım Bursa İtfaiyesi zoru başarabilecek mi? Hatta imkansızı. Komutları aldılar. Bursa İtfaiyesi hazır. Gördüğünüz arabayı tam dört metre yüksekliğe yalnızca suyla kaldıracaklar. Arabaya dokunmadan. Gerçekten muhteşem bir görüntü. Evet. Bütün Türkiye nefeslerini tuttu. Ve Bursa İtfaiyesi izliyor. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Çok az kaldı. Biraz sonra bu araba yalnızca su gücüyle tam dört metre havaya kalkacak. Bakalım Bursa İtfaiyesi kaldırabilecek mi? Heyecanlı bekleyiş. Start verildi. Evet. Şu anda tazikli su verilmeye başladı. Bakalım araba kalkacak mı? Şu ana kadar en ufak bir hareket yok. Umarım kaldırabilirler. İnanılmaz bir olay olacak eğer kalkarsa. Arkadaki çubukta da gördüğünüz gibi dört metrelik, dört ellilik bir çubuk o. Evet.
Şu ana kadar bir hareket yok maalesef. Evet, bir anons daha geldi. Evet sayın seyirciler. Arabada bir hareket. Hareketleniyor. Kalkmaya başlayacak. Kalkıyor. Araba kalkıyor sayın seyirciler. Kalkıyor. Muhteşem bir görüntü. dört metre. Yaklaştı. Evet, kalktı sayın seyirciler. Devam ediyor. Tam dört metre. dört metreye kalktı. Bravo. Gerçekten muhteşem. Gerçekten muhteşem bir görüntü. Muhteşem. Bravo, bravo. Bravo. dört metre kalkıyor araba. Muhteşem. Başkanım. Başkanım. Evet, tekrarı var görüntümüzün şu an. Tam dört metreye inanılmaz bir olay. Yalnızca su gücüyle bir arabayı Bursa İtfaiyesi tam dört metre havaya kaldırdı.